Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Çilek nerede Firuze abla?
Niye işaretle gösteriyor ki? Bir şey mi oldu?
Allah size çilekle kolaylık versin. Ben çıkıyorum.
Niye öyle dedi ki o?
Çilek işte.
Mutfaktaydı değil mi o?
Şerefe Yavuz. Şerefe Çilekçim. Şerefe. He abi, bu kadehler böyle mi tutuluyor? Doğru yapıyor muyum acaba?
Çilek, ne bu kılık kıyafetin, ne bu halin ya?
Aa, bilmiyor musun abi? Akşam Yavuz bize gelecek. Dikkatini çekmek için böyle giydim. Nasıl genç kızlar gibi olmuş muyum?
Bu kadeh de ne?
Bundan da şerefe yapmayı öğreniyorum. Ama merak etme, içinde vişne suyu var.
Çabuk git o yüzünü sil. Şu ayakkabılarını ve elbiseni de çıkar.
Çıkartmayacağım.
Çıkaracaksın dedim.
Çıkartmayacağım.
Çıkaracaksın.
Çıkartmayacağım!
Çilek bak çok kızıyorum.
Niye kızıyorsun? Tuğçe senin için süslendiği zaman ona niye kızmıyorsun? Allah Allah!
Çilek!
Ya Cem ne bağırıyorsun deli gibi? Sesin dışarılardan geliyor çocuk. Hii!
Sakın size abimin dediklerini söylemeyin. Yoksa hemen anneannemi arar. Akşam Eda teyzemle Yavuz'un buluşup bize geleceğini söylerim.
Dur kızım ya.
Ay, sen dur abi.
Ya dur zaten canım sıkkın.
Ne yapayım?
E git öbür koltuğa otur.
Sen otur.
Çocuklar, bir müsaade edin de babanız bir haberleri izlesin.
Demek bizim altınımızı bu kötü yürekli büyücü çalmış.
Dersleriniz iyi mi?
İyi.
İyi, okul iyi gitti demek. Peki. Peki bir yaramazlık yok ha?
Yok baba.
Evet, güzel.
Anneciğim ben tabakları alırım. Ay ben bardakları alayım, yorulma sen. Ben bardakları ben alayım.
Ya anne bir dakika. Niye benimle konuşmuyorsun?
Sen sebebini çok iyi biliyorsun.
Böyle giyindiğim için mi? Ama ben bu halimden çok memnunum.
Bence çok komik olmuşsun. Ama sana bunun için kızmadım. Sana hepimizi teyzeni anneannene ispiyonlamakla tehdit ettiğin için kızdım.
İspiyonlamak, tehdit etmek ne demek?
Bak daha ne yaptığını bile bilmiyorsun.
Peki dediklerini yapmasaydım Yavuz'u böyle karşılamama izin verecek miydin?
Çilek, lütfen ona Yavuz demeyi keser misin? Yavuz abi.
Yavuz!
Ekonomik krizden bu yana Amerika Birleşik Devletleri'ne gidebilmek için vize müracaatında bulunanların sayısı 1,5 milyona dayandı. Peki fırsatlar gerçekten
Ya sabır, ya sabır.
bu sorunun cevabı
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.